Merhaba arkadaşlar. İkinci kanalımda şey çekiyoruz. Bu arada benim sesim de esmiş ya. <clears throat> Arkadaşlar sesim kötü gelirse yorumlara öyle kötü konuşuyorsunuz yazmayan. Çünkü birazcık hastayım. Burnum falan akıyor. O yüzden şunu izleyelim. Çok komik. Arkadaşlar.
قلبي بابا، رد علينا يا نادى، منفضة ليه يا نادى؟
Ya.
نادى حبيبة بابا، ندورة حبيبة بابا، طب رد علينا يا نادى، كلمي بابا يا نادى، كلمي ماما يا نادى، قشطة عليك يا نادى، بالصلاة على النبي يا نادى، رب بابا.
Bir daha ya. Yo yo. Arkadaşlar, bu arada bunun adını öğrenmek istiyorsanız şuraya girin. Girenler var mı? Girenleri bekliyorum. Buraya girin arkadaşlar. Girdiniz mi? Şimdi açılacak sizi bekleyeyim ben. Tamam, birkaç saatte bekleyebilirim. Hadi tamam, girmişsiniz herhalde arkadaşlar. Burada bir yerde yazıyor. Bu mu? Hayır. Namna dibe de bada. Arkadaşlar bu da değil, bir saniye. He arkadaşlar bakın. Böyle pantolonun halleri de var arkadaşlar. Ben de bu yenek. Bir dakika. Konuşan getirelim. Arkadaşlar uzaktan düşüyorum. Arkadaşlar. Hakkını veriyorum. Ölüyorum. İyisiniz. Atarım, bay bay. Oh. Oh arkadaşlar. Ay geldim. Ay parasız varmış. Tövbe arkadaşlar, sizi kandırdım. Arkadaşlar çıldıracağım. Tıkı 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 tıkı. Arkadaşlar yok artık, yok yok. Beni çıldırtmayın. Tıkı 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 tıkı. Oha oha, yuh. Yuh, ne kadar bak, yuh. Yuh artık kansere, yuh.
Arkadaşlar hadi bakalım pantolon. Arkadaşlar ben burada tablet nereden çıktı arkadaşlar, tablet bayağı bir alışmışım gördüğünüz gibi. Artık tablet yok arkadaşlar. Artık telefon var. Niba. Arkadaşlar ben şimdi dersten çıktım ha. Sizi kandırdım. Birazcık derse gireyim dedim ama. Ne olmuş yani? <laughs> Ha ha ha. Ho ho ho. Birazcık TikTok'a gireyim ya. Birazcık TikTok'a gireyim ya. Birazcık TikTok'a gireyim. Birazcık TikTok'a gireyim. Birazcık TikTok'a gireyim. TikTok'a gireyim. TikTok. Aa! Arkadaşlar! Arkadaşlar. Odama suya ne geldiğini haberiniz yoktur. Yorumlara yazmayın arkadaşlar. Zaten ben okumayı bilmiyorum. Ve okumayı bilmeden konuşuyorum. <laughs> Arkadaşlar telefon tadı çok
Dört noktadan üçgen yapabilirsen 100 lira senin.
Ben yapayım, 100 lira alayım.
Yapamayacaksın ki, olmayacak.
Dört noktadan nasıl üçgen yapacağım ya?
Yapacaksın, üçgen yapacaksın. 100 lira senin olacak ama yapamayacaksın.
Abo, dört noktadan. Dur. Dört noktadan nasıl üçgen olur?
Yapamazsın.
Yaparım. Yaparım.
Olmayacak.
Şöyle.
Hayır, yapmayacaksın.
Şöyle.
Olmaz.
Şöyle.
Dört noktadan üçgen yapabilirsen 100 lira senin.
Aa, ver. Hemen yapayım, 100 liramı alayım.
Yapamayacaksın ki, olmayacak.
Oha.
Kollarım
Arkadaşlar.
Ağrısı yadımdadır yarım canım. Kaygısı yadımdadır, onda gördüm seni.
Arkadaşlar. Lan.
Nice rahat ettim gizlice.
Lan.
Allah'tan ömrüm, kollarımda solmusun. Özledim başım, ağrısı yadımdadır yarım canım.
Değişmiyor. Lan telefon bozuldu.
Kaygısı yadımdadır, onda
Lan. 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 Olmuyor arkadaşlar, bu telefon çıldırdı.
gördüm seni. Nice rahat ettim gizlice. Allah'tan ömrüm, kollarımda sol.
Dame tu cosita, Dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, dame tu cosita.
Oha. Ay. O ne? Oo. Arkadaşlar.
Oy.
So this and that one. Whatever you want. Thank you. And this one, please.
مالك مزنة ليلي غيظة دست بحنا فازنة ليلي.
Hem ellerim bağlı hem kolum. Ne tadım kaldı ne tuzum. Kırık bir cam gibi tuz buzuma. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Hem ellerim bağlı hem kolum.
Selena, Selena, Selena.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor. Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Selena.
حرجتنا عاولي تكاتي يا بردلي أزمان محزرة دا خدا ناري كنهلي خدا ناري كنهلي. حرجتنا عاولي تكاتي يا
Yo. Man, you home? Yo. It's not. Ooh. Bucks. Yo. Man, you home?
ودير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي وليدك راني مخنوق منك طالب سماحي.
حومة كلها موحلة دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة سحرة كحلة سحرة كحلة دق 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 باش تشوف الدنيا أحلى والحومة مفحلة دق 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 تستنى في عسل النحلة صابورة كحلة صابورة كحلة هزنا طيار ورمانا في عقب الرحلة yeah. ضايع بين الحيوت وما لقيتش بلاصة حومة بين بلاد الهوت يما خلوني باش خامس موت وحكموا ناس الراقة والكراسي بالهبوت yeah.
نحب نشد ال route ونقلب المناظر، نقلب وجهي من هنا يما. ما نحب نعيش الاحياء بالموت، نوفا كيما ولد الجارة باش يخاطب لا.
يا ليلي ويا
Bak.
ليلى وش باش نشكيلك يما، وقالوا لي لالا صغير وفي قلبي غمة، نحب الدير ودير الفوق يحبوا يقصوا لي، ودير الفوق يحبوا يقصوا.
Kaş kör olaydım, kar olaydım, lal olaydım ama tez.
Oha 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 oha. Oha.
Yeah, you got the yummy, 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 yummy. Yeah, you got the yummy. Yeah, you got the yummy, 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 yummy. Yeah, you got the yummy.
لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول، لبيك.
Gel abi, gel. Bak. Şimdi geri git, geri git.
Git git git. Gel abi gel.
ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله. ولا تخزني يوم يبعثون.
Arkadaşlar videonun zamanı dolmuş. Ya bir sus ya. Sus. Sus eşek sıpası. Eşek sıpası sus.
Sondan.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aa! Yeter!